Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizin konusu Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olan Risale-i Nur eserlerinden dördüncü sözden okuyacağız. Namaza dair. Bismillahirrahmanirrahim. Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Es-salatu imadü'd-din. Bunun manası üzerine şimdi okuyoruz. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, gör. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır, hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, gör. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarına her birisine 24 altın verip 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarına her birisine 24 altın, 24 altın ona, 24 altın ona, 24 altın verip 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Ve onlara emreder ki şu para ile yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz. Bazı şeyleri satın alınız, mübaya ediniz. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, tren, hem tayyare, uçak bulunur. Sermayeye göre binilir. 2 ay uzaklıkta bir yol, bir günlük mesafede istasyon var. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, hem tayyare bulunur. Sermayeye göre binilir. İki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden 1000'e çıkar. Öteki hizmetkar bedbaht serseri olduğundan istasyona kadar 23 altınını sarf eder. Kumara mumara verip zayi eder. Bir tek altını kalır. Arkadaşı ona der, yahu şu liranı bir bilete ver, ta bu uzun yolda aç ve yayan kalmayasın. Hem bizim Efendimiz kerimdir, belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder, seni de tayyareye bindirirler, uçağa bindirirler. Bir günde mahalli ikametimize gideriz. Bir günde ikamet edeceğimiz mahalle gideriz.
Yoksa eğer o 1 lirasını bir bilete vermezse, yoksa 2 aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur olursun. Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip muvakkat bir lezzet için, geçici muvakkat bir lezzet için sefahete sarf etse, günahları sefahete sarf etse gayet akılsız, zararlı, bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? Hikayecik bu kadar. Şimdi burada ne anlatılmak isteniyor? Hakikate geçiyoruz. İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. Namazdan hoşlanmayan bizim nefsimiz. Yoksa insanın kalbi, ruhu, bütün latifeleri namazda nefes alıyor. Namazdan hoşlanmayan insanın nefsidir. İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. O hakim ise, temsilde geçen hakim ise Rabbimiz Halık'ımızdır. O iki hizmetkar yolcu ise biri mütedeyyin, dindar, namazını şevk ile kılar. Diğeri gafil, namazsız insanlardır. O 24 altın ise, 24 altın, 24 altın sermaye vermişti. O 24 altın ise 24 saat her gündeki ömürdür. O has çiftlik ise, has çiftliğine ikamet etmek için gönderiyordu. O has çiftlik ise cennettir. O istasyon ise, bir günlük mesafede bir istasyon vardır dedi. O istasyon ise kabirdir. O seyahat ise, 2 aylık bir seyahat. O seyahat ise kabire, haşre, yeniden diriliş, haşre, ebede gidecek beşer yolculuğudur. İnsan yolculuğu. Amele göre, insanı yapmış olduğu amellere, amele göre, takva kuvvetine göre, takva kuvveti yani günahlardan kaçınmamız, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. Çeşitli, mütefavit derecede kat ederler. Bir kısım ehli takva, berk gibi, şimşek gibi 1000 senelik yolu bir günde keser. Bir kısım ehli takva 1000 senelik bir yolu bir günde keser. Bir kısmı da hayal gibi, hayalin hızını düşünün, hayal gibi 50.000 senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikate iki ayetiyle işaret eder. Yani haşırdan sonra hemen herkes ehli cennet de olsanız hemen gidemiyorsunuz. Zaman var. Herkesin çeşitli takva kuvvetine göre, hani burada istasyonda dediği gibi amele göre, sermaye göre binildiği gibi burada da amele göre, takva kuvvetine göre. Mesela araba, gemi, tren ve uçak dedi burada. Onun gibi amele göre, takva kuvvetine göre o yolu çeşitli mütefavit derecede kat ederler. Bir kısım ehli takva berk gibi, şimşek gibi 1000 senelik yolu bir günde keser. Bir kısmı da hayal gibi 50.000 senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikati iki ayetiyle işaret eder. O bilet ise namazdır. O tek liranı bir bilete ver diyordu ya, o bilet ise namazdır. Bir tek saat 5 vakit namaza abdestle beraber kafi gelir. Bir tek saat 5 vakit namaza abdestle beraber kafi gelir. Acaba 23 saatini şu kısacık hayatı dünyeviye sarf eden ve o uzun hayatı ebediye, ebedi hayata bir tek saatini sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf-ı akıl hareket eder, akıla zıt hareket eder. Zira 1000 adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarı malını vermek akıl kabul ederse, halbuki kazanç ihtimali binde birdir. Sonra 24'ten bir malını, 24 saatten bir tek saatini, 24'ten bir malını %99 ihtimal ile kazancı musaddak bir hazine-i ebediye, ebedi bir hazine, ebedi cennet, ebedi saadet, bir hazine-i ebediye vermemek ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmet hareket ettiğini, yani akılla hikmete zıt, hilaf-ı akıl ve hikmet hareket ettiğini, ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden adam anlamaz mı? Kendini akıl, yani akıllı zanneden adam anlamaz mı? Halbuki namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Bu surette bütün sermaye ömrünü, ömür sermayesini ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette ibka eder. Fani ömrünü bir cihette bakileştirir, ibka eder. Şimdi bununla ilgili böyle birkaç muhtelif yerlerden okuyalım. Mesela Mesnevi Nuriye'de geçen bir bölüm. İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim bil ki İnsan bir yolcudur. Sabavetten gençliğe, sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabire, kabirden haşre, haşirden ebede kadar yolculuğu devam eder. Her iki hayatın levazımatı, her iki hayatımıza lazım olan şeyler Malikül Mülk tarafından verilmiştir.
Mülkün maliki, sahibi olan Allah tarafından verilmiştir. Fakat o levazımatı cehlinden dolayı, cahilliğinden dolayı tamamen bu hayatı faniyeye sarf ediyor. Halbuki o levazımattan lakal, yani en az onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiye sarf etmek gerektir. Dikkat edin, onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiye sarf etmek gerektir. Acaba birkaç memleketi gezmek için hükümetten 24 lira harcırah alan bir memur ilk dahil olduğu memlekette 23 lirayı sarf ederse öteki yerlerde ne yapacaktır? Hükümete ne cevap verecektir? Böyle yapan kendisine akıllı diyebilir mi? Binaenaleyh, yani bunlardan ötürü binaenaleyh Cenab-ı Hak her iki hayat levazımatını elde etmek için 24 saatlik bir vakit vermiştir. Çoğunu aza, azını çoğa vermek suretiyle 23 saat kısa ve fani olan dünya hayatına, normalde aslında onda 9'u ebedi hayat için, onda biri dünya için olması gerekirken Cenab-ı Hak çoğunu aza, azını çoğa vermek suretiyle 23 saat kısa ve fani olan dünya hayatına hiç olmazsa bir saati da 5 namaza ve baki ve sonsuz uhrevi hayata sarf etmek lazımdır ki dünyada paşa, ahirette geda olmasın. Şimdi bir de namazdaki o bütün hayatın ömür sermayesini ibadet hükmüne getirmesiyle ilgili Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin çalışanlara denk geldiği anlarda vermiş olduğu nasihatler var. Misal olarak onlardan tarihçi hayattan okuyacağım. Üstad yanına gelen gençlere de daima nur derslerini okumalarını, zamanın ahlaksızlık tehlikelerinden sakınmalarının büyük menfaat ve saadetini onlara telkin ederek namaz kılmalarının lüzumunu ihtar ederdi. Bu tarzdaki dersinden belki binlerce gençler intibaha gelmişlerdir, uyanmışlar, intibaha gelmişlerdir. Yine kırlarda ve yollarda rastladığı memur ve işçilere her birisine münasip ders verir. Namaz kılmalarının ehemmiyetini söyler ve o zaman dünyevi meşgalelerinin ahiret hesabına geçeceğini telkin ederdi. Bilhassa bu nevi dersi din terakkiye manidir diyenlerin fikirlerinin ancak bir hezeyan, aldatmaca, bir hezeyan olduğunu gösterir. Bilakis hem o insan için hem vatan ve millet için iman nuruna mazhar olmak, maddi manevi saadet ve terakkiyi temin eder. Namazını kılıp istikametle hareket ettiği takdirde dünyevi çalışma ve gayretinin ahiret hesabına geçip ebedi saadet ve nurların netice vermesi düşüncesi ne kadar o vazifeyi iştiyakla, severek yapmayı temin edeceği malumdur. İşte bu hakikati bütün memurlar, sanatkarlar esnaflar rehber ittihaz etmeli ve bu ders umuma telkin edilmelidir. Bu zikredilen bahis deryadan bir katre nevindendir. Üstadın saymakla bitmeyen millete menfaatler hizmetinden bir cüz'üdür. İslamiyet'e irtica, müminlere mürteci diyenlere yazıklar olsun. Haşiye, bununla ilgili dipnot. Dini farzlarını yerine getirmek suretiyle dünyevi çalışmalarının da bir ibadet hükmüne geçtiğine dair üstadımızın yanına gelenlere verdiği derslerden birkaç numune. 1. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ile birlikte bir gün Eskişehir'deki Yıldız Oteli'nde bulunuyordu. Şeker fabrikasından yanına gelen birkaç işçi ve ustabaşısına kısaca dedi. Siz farz namazlarınızı kılsanız o zaman fabrikadaki bütün çalışmalarınız ibadet hükmüne geçer. Çok büyük bir müjde. Siz farz namazlarınızı kılsanız o zaman fabrikadaki bütün çalışmalarınız ibadet hükmüne geçer. Çünkü milletin zaruri ihtiyacını temin eden mübarek bir hizmette bulunuyorsunuz. 2. Yine bir gün Eğirdir yolunda oturmuş rehberi okuyorduk. Tren yolunda çalışan birisi geldi ve üstad ona da aynı şekilde feraizi eda edip kebairden, büyük günahlardan, kebairden çekilmek şartıyla bütün çalışmalarının ibadet olduğunu, çünkü 10 saatlik bir yolu 1 saatte kestirmeye vesile olan tren yolunda çalıştığından müminlere, insanlara olan bu hizmetin boşa gitmeyeceğini, ebedi hayatında sevincine medar olacağını ifade etmiştir. 3. Yine bir gün vaktiyle Eskişehir'de tayyareciler, yani uçak kullananlar, tayyareciler ve subaylar ve askerlere de aynen şu dersi vermişti. Bu tayyareler bir gün İslamiyet'e büyük hizmet edecekler. Farz namazlarınızı kılsanız, kılamadığınız zaman kaza etseniz asker olduğunuz için her bir saatiniz 10 saat ibadet, her bir saatiniz 10 saat ibadet, hususan hava askeri olanların bir saati 30 saat ibadet sevabını kazandırır. Yeter ki kalbinde iman nuru bulunsun ve imanın lazım olan namazı ifa etsin. İmanın lazım olan namazı ifa etsin. 4. Hem Barla hem Isparta hem Emirdağ'da çobanlara derdi. Bu hayvanlara bakmak büyük bir ibadettir. Hatta bazı peygamberler de çobanlık yapmışlar. Yalnız siz farz namazlarınızı kılınız, ta hizmetiniz Allah için olsun. 5. Yine bir gün Eğirdir'de elektrik santralinin inşasında çalışan amele ve ustaya bu elektriğin umum millete büyük menfaati var. O umumi menfaattan hissedar olabilmeniz için farzınızı kılınız. O zaman bütün sayiniz, bütün çalışmanız sayiniz uhrevi bir ticaret ve ibadet hükmüne geçer demiştir. Bu neviden on binler misal var.